Bir zaman gelecek kişinin helakı annesinin, babasının, çocuklarının eliyle olacak. Cehenneme gittin Allah muhafaza. Merak ettin, dedin ki mizanda. Mizanda ne olur? Defterler açılır. Defterler bir açıldı, bitmişsin. Merak ettin, ben niye bittim? Hangi haram, hangi günah? Diyecekler ki seni karın, kocan, çocuğun helak etti. Artık bu imtihanı, sonsuzluk imtihanını kaybettin. Bunu diyor hadis. Kişinin ehli fakirlikle ayıplar, aile fakirlikle ayıplıyor. Takadinin yetmeyeceği işleri ister, kişinin dini gider helak olur. Onda bu var, ben de bunu isterim, ben de şunu yap, borç yiğidin kamçısıdır işte bir borca gir falan. Borç yiğidin kamçısı falan değildir. Şimdi bu borç yiğidin kamçısı falan bunlar uydurma sözler. Bunlar da bu şekilde değil yani. Evlilik için birbirimizin şöyle hevesatını biraz okşayalım diye onu da aldım, şunu da aldım, bunu da aldım, on yıllık borca girdin. on yıllık borca girdikten sonra o evlilikten bir gülücük çıkmaz. Olayı anladınız mı? Bunların neticesinde kişinin dini gider, helak olur diyor.